Salam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ilə sizin qarşısındayam. Arkadaşlar başarlı və gözəl oyunçu Əsla Türköğlu Instagram hesabında yepyeni bir paylaşım etdi. başarılı güzel paylaşımını görür görmez kanalda istersen için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.